Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoya daha karşınızdayım arkadaşlar. Tavuklarımızı artık akıllı oluk yaptık. Maşallah. Sade yemi yiyorlar. Bu tekneyi de samanlık yaptık arkadaşlar. Burada samanlı yiyecekler. Akıllı olaya geçtik günde bir kere. Artık şimdi şu teknelerin hepsi çıkacak içinden. Bakın. Bu teknede yiyecekler. Bu teknede yiyecekler. Sade kesif yem. Şimdi büyük tekne getireceğiz. Kapaklı. Yani kapaklı oluk diyeyim size. Artık onda yiyecekler yani. İçine dolduracağız. Hayvan yiyip içip yatacak. Arkadaşlar şimdi normal yemini döküyorsunuz hayvanın. Akşam yemini veya sabah yemini. Ondan sonra besi yemini getirip önüne doldurun. Ondan sonra hayvanlar yer. En son bunlara 1 kilo 750 gram yedirdik biz. Yani bir hafta. Ondan sonra sade kesif yemini döktük yani. Yani çok şey olmasın diye bizim Ali buraya da bakın normal beyaz saman döktü. İsteyen gelip beyaz saman yiyecek. Sade yemi yiyip de hayvana sıkıntı yapmasın diye orana gidip kesif yemlerini yiyecekler. Bunların işlemi tamam. Şimdi arkadaşlar bunları nasıl yaptık? Bunları getirdik, ciğerlerini yaptık. Ciğernesinin ardından kırkımını yaptık. Kırkımda Dectomax B12'sine girdik. Ondan sonra çelermesini yaptık. Yani şöyle anlatayım. Ciğernesini vurduk. 3 gün sonra kırkımına başlandı bunların. 2 gün sonra. Kırkımda Dectomax B12 yapıldı. Kırkımı bittikten sonra 3-4 gün sonra da bunların çelerme, karma aşı yani. Karma aşılarını yaptık. Karma aşıdan bir hafta sonra ne yaptık? Çiçek aşılarını yaptık bunların. Çiçek aşılarından sonra ne yaptık? Hapını attık. Hapını attıktan sonra ikinci çelermelerini yaptık. Yani hapını attıktan sonra bir hafta sonra. Yani karma aşıyı yaptıktan 20 gün sonra tekrar ikincisini yaptık yani. Aşılama işlemlerini bitirdik. Yani çiçek vebayı da beraber yaptık. İkisi bir karışık olan var. Onu da o şekilde yaptık. Hayvanlarımızın ilaçla ilgili hiçbir sıkıntımız kalmadı. Hepsi bitti. Hayvanların da şu an yem yüklemesini artık başladık. Artık bunlar 50 gün ya da 70 gün daha yiyecekler. Yani 60 günlük besiydi.
Şu an işte 60'ın üstünde, tam bakmadım da 2 ay geçti. Bundan sonra artık kesif yemeyecekler yani 60 gün 70 gün artık neyse. Malın durumuna göre de artık bakacağız. Ondan sonra kesime sevk edeceğiz arkadaşlar. Hayvanlar kesime gidecek. Şimdi dişi koyunlarında aynı şekilde Deklomakslar yapıldı. İlk ciğerler yapıldı. Ardından Deklomakslar yapıldı. Deklomaksla beraber B12'ler yapıldı kırkımda. Ondan sonra çeler maçlarını yaptık. Bugün de haplarını attık. Şimdi birazdan onları da çekeceğim. Onların da artık ilaç işi kalmadı. Bitti. Yani dişi koyunlara 1,5 hap attık arkadaşlar. Koyun başı 1,5 hap. Bunlara Deklomax yaptık. Hapını tek attık bunlara arkadaşlar. Çift hap değil, tek hap attık bunlara. Çünkü 15-20 gün sonra bunlar kırkımı olduğunda tekrardan Deklomax'la ademin gireriz bunlara. Bunların işlemi tamam olur. Bitti artık yani. Bunların da inne ilacı yapılmayacak. Tertemiz oldu. Hayvanlarımız artık sade kesif yemi görüyorsunuz. Döküyoruz. Hayvanlar doya doya yiyor. Yani artık bazıları yemiyor, çıkıyor. <coughs> Şöyle. Kusura bakmayın, biraz akşama kaldık. Kesif yemleri, besi yemi. Sade besi yemi döküyoruz arkadaşlar. Yani bu bir hafta 10 günlük olursa, misal arpa veriyorsa, vermek istiyorsanız da bir hafta 10 gün sonra 3'te 1 oranında arpa girmeye başlayabilirsiniz. Bazısı arpa besisini soruyor. Olay yaptıktan sonra bunu yemi yerse 3'te 1 oranında arpayla başlayabilirsiniz. O sizin bileceğiniz iş. Ben ama arpa elimden geldiğince toklu besi yemi giriyorum. Onun içinde var zaten. Onunla besliyorum yani ben. Yani şimdi sade kesif yemi bugünden başladık da sade kesif yemi bugün başladık da birkaç gün sonra tekneler içinden çıkartılacak. Mesela bu tekne kalırsa kalır, bu tekne kalırsa kalır. Bir de kapaklı tekne gelecek o. Şu kalır muhtemelen. Hem otluk bunun içine saman atarız biz. Onun dışındaki tekneler genelde çıkacak. Hayvanlar artık rahatlıkla yatacaklar, yiyecekler, içecekler, yatacaklar yani.
Hayvanlarla ilgili işlemimiz tamam arkadaşlar. Artık bundan sonra adamlar da yani iş bunlarda. Randıman çalışmasında, et çalışmasında maşallah tokları büyütebildiğimiz kadar büyüttük gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu toparlama bu hayvan ayağını sıkıştırmış. Yan tarafı yara ama onu da düzelttik hamdolsun. Genelde iyi. Bazı tırnağını takıyor, bir şey oluyor. Tek tük oluyor. Yani öyle bir hastalıktan bir şeyden değil. Hamdolsun koyunda bir hastalık yok. Gerçi aşılarını yaptık. Koyunlarda çıkabilecek aşıların hepsini yaptık. Çiçeğini vebasını yaptık. Şu anlık koyunlarda bir hastalık yok. İşte ineklerde var bölgemizde. Şap aşısı hastalığı var. Bir de bizim Çukurova'ya ait 3 gün hastalığı var. İneklerde olan hastalıklar. Koyunlarda bir hastalık yok arkadaşlar. İneklerde var sadece hastalık. Koyunlarla ilgili bir hastalığımız yok. Yani bunlar da bu şekilde arkadaşlar. İnşallah bir dahaki videoya daha detaylı gündüz çekerim. Daha güzel bir video çekerim. Şimdi akşam çekiyoruz. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gerçi durun, dişi koyunların hapını attık. Bir de onları çekeyim size. Bunun ardından dişi koyunlar gelecek. Devamında. Evet arkadaşlar, bunlara dişi koyunlarımız. Haplarını attık. Birer buçuk hap attık arkadaşlar. Yani koyunlar koyun yani bu. O yüzden birer buçuk hap attık. Bunların hapları tamam. Şimdi bunların da aynı şekilde arkadaşlar ciğer iğnesi Dectomax B12 Dectomax'la beraber. Ondan sonra çelermelerini yaptık arkadaşlar. Tek doz yaptık bunlara. İkinci doz yapmayacağız. Tek doz çelerme yaptık. Çiçek iğnelerini yaptık geçen hafta. En sonunda bugün haplarını attık arkadaşlar. Hapla birlikte bu hayvanların artık işlem tamam. Bunlara artık ekstradan hiçbir şey yapmayacağız. Sadece sularına vitamin suyu var. Suyun içine katılan böyle ademin gibi içinde işte demir, çinko, bakır, fosfat bilmem ne olan vitaminler var, böyle sularına konuluyor. Onlardan alıp sularına koyacağız. <clears throat> Çünkü bunların demir eksikliği, bakır eksikliği bilmem ne hep oluyor. O yüzden suyla bunları takviyeleyeceğiz. Yani bunların da işlemi bu şekilde yani dişi koyunların. Yani bir ademin falan ekstradan vurmuyorum artık çünkü bunlara iğne vurulmaz. Çünkü yaşlı koyun. Bu yaşlı koyunlarda gözlemlememde ne vardı arkadaşlar? Bunlarda kelebek vardı. O yüzden haplarını 1,5 attım ben.
1,5 hap attık bunlar arkadaşlar. Yani haplama işlemleri tamamlandı. Şuraya da yeni kangal kuzu topluyorum arkadaşlar. Buradaki koyunları artık kestik, bitirdik. Gördüğünüz gibi erkek kangal kuzu. Bunları geçen haftadan beri parça parça topladık. Kimi yerden 10 aldık, kimi yerden 13 aldık, kimi yerden 20 aldık. Bu şekilde kangal kuzularımız toplandı. Bunları da yarın başlıyoruz. Bunlar da yarın kırkımı yapılacak. Kırkımla birlikte Dectomax B12. Ondan sonra da aynı şekilde ilaçlamaları yapılacak yani bunların. Ondan sonra içine giren parça parça artık kaç tane girmişse o şekilde parça parça ilaçlanacak yani. Allah izin verirse yani burayı da bir 70-80 tane yapacağız. Çünkü burada gebe kuzulu koyunlarım var. Keçilere takas etmiştim arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunlardan 40 tanesini, 74 tane burası. 75 tane artık. Yani 75 tane bir tane daha almıştık. Bu 75 tane koyundan da arkadaşlar 40 tanesini sattık. Kuzular da gitti. Bir de adamlar artık gebesini, yakın gebesini kafasına göre seçecekler. 40 tane daha seçilecek bu koyunlar. Bana 34-35 tanesi kalacak. Gerisi hep gidecek. Bunları da sattık. Artık bunları daraltırız. Yerine erkek kuzu toplayacağım zaten. Ya da hoşuma giden koyun olursa gebe koyun almaya devam ederim yani. Yani yakın, doğumu yakın gebe koyun alabilirim. Arkadaşlar bu koyunların da her şey tamam. Gördüğünüz gibi kırkımları bitti. Hayvanlar kendini ister istemez topluyor. İşkembeleri görüyorsunuz. Bakın kırkıldığında çok kötü çıkanlar vardı bunların içinde ama düzeliyor. Yemi yedikçe düzeliyor. Şu an 1 kilo 200 gram bunlara yem veriyoruz. 1 kilo 200 gram. Şimdi hap attık. Yani bir haftada 1 kilo 200 yiyorlar. Hapını bugün attık bu hayvanların. 2-3 gün daha 1 kilo 200 yerler. Ondan sonra salı günü falan arkadaşlar bunların yemi 1,5 kilo olacak. 1,5 kilo yedireceğiz. O 1,5 kiloya da yine bir 10 gün 15 gün gider. Ondan sonra artık yine 1 kilo 800 yaparız. Kesime bir ay kala bunları da ya da 40 gün kala ona göre hesaplayacağız kesimin durumuna göre, malın etlenmesine göre. 40 gün olur, 50 gün olur artık yemleyeceğiz. Malın et alımına bakacağız. Bunları da aynı şekilde sade kesif yemle vereceğiz. Ya da karışıklı devam edebiliriz. Çünkü sılaj mılaj da giriyoruz bunlara. İşte kaba yemi biraz azaltıp kesif yemini arttırmak istiyorum bunlarda. Yoksa hemen hızlı bir şekilde etlenmez.
Genel sağlıkları güzel. Hamdolsun. Fazla fire vermedik arkadaşlar. Bir tane mundarımız var. O da ishal bir koyunumuz vardı siyah. Yani onu şimdi bir kasabada kesemeyiz. Bir yerde kesemeyiz ama koyun devamlı ishaldi. İshalini düzeltemiyorduk. Kelebek vardı yani. Bunların içinde kelebek olanlar vardı. O yüzden bunlara birer buçuk gram, büyüklerine 2 gram Dektomax vurduk ama gene de ister istemez kelebek var. Kelebek olduğu için de yani bakın Van'dan gelen bir koyun. Bir kısmı da bunun Bitlis'ten geldi. Özellikle Van bölgesinden gelen koyunlarda kelebek vardı. O yüzden haplarını attık bakalım inşallah. Allah muvaffak eyler. Dektomax'ı hapı girildi hayvanların. Bundan sonra hayvanın çalışması beklenecek yani. Yani bir kısmı güzel oldu da bir kısmı yani şunlar gele zaten kaç gün oldu? 15 gün falan oldu. <coughs> Çalışır diye ümit ediyoruz yani artık ete. Bazıları güzel oluyor yani içinde. Çok genç olanları güzel oluyor. Çok biraz yaşlı olanlar daha tam toplamıyor kendini. Onlar da artık inne ilaç, inne ilaç. Haplarını da attık. Yapacağız yani bir şekilde. Oldurmaya çalışacağız bildiğimiz kadarıyla. Aşılarını da yaptık. Artık mala kalmış bir şey. Arkadaşlar bunların içinde dişi kuzu da var. 10 tanesi dişi, 49 tanesi erkek, 60 tane burası, 59 tane. 10 tanesi dişi. 49 da erkek bunların. Kuzuların fena değil. Bazıları ufaklısı ama bazıları güzel. Boyu posu, sağlığı güzel yani şunların. Arkadaşlar burada şimdi bazı merak eden arkadaşlarımız olur. Topladığımız fiyatlar ne? 10.700 aldıklarımız var. 11.700 aldıklarımız var. 9.709 aldıklarımız var. 9.500 aldıklarımız var. Yani fiyat günden güne yükseliyor bu ara. Beslemelik hayvan yükseliyor. Yapacak bir şey yok. Yani gün hükmü aldığımız neyse o. Alıp alıp koyuyoruz yani gün hükmüne. Uyacağız yani. Yüksekse yüksek, düşükse düşük. Bu şekilde. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Sorularınız varsa elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyoruz. Videomu beğenin. Abone olun. Kendinize iyi bakın.